Merhaba, daha önce yapılmayanı yapmaya ne dersiniz? Bu defa birlikte bir indüksiyon ocağı yapalım. Cevabınız evetse çayınızı kahvenizi alın, rahat bir yere uzanın ve videonun tadını çıkarın. Şimdiden iyi seyirler.
Sırada ısıtıcı bobinimizin hazırlanması var. Bir parça karton üzerine bu bobini hazırlayacağım. Şimdi gelin birlikte bobinimizi oluşturalım. Bobinimizi sabitlemek için Japon yapıştırıcı kullandık. Hem üstten hem de alttan yapıştırıcıyla bobinimizi artık sabitledik.
Bir lamba kullanarak devremizin çalışıp çalışmadığını test ediyoruz. Gördüğünüz gibi lambaya kablosuz olarak oldukça güçlü bir şekilde enerji aktarımı gerçekleşiyor ve devremiz çalışıyor. Bu ısıtıcı mıknatısın çektiği metaller üzerinde etkili olduğundan çelik bir tabak kullanacağım. Bu tabak üzerinde gerekli işlemlerimizi ve testlerimizi yapacağız. Şimdi bir termometre ile birlikte testlerime devam ediyorum. Suyu hızlı bir şekilde ısıtmak istiyorum. Bu yüzden yirmi dört volt on amperlik bir gerilim uygulayacağım ve enerji verir vermez termometrenin hızlı bir şekilde yükselmeye başladığını görebilirsiniz. Bakın anında sıcaklığımız artmaya başladı. Bu arada MOSFET'lerin sıcaklığını da zaman zaman kontrol ediyorum. Şu anda, e, gayet serinler. Şimdi termometreyi takip etmeye devam ediyoruz. Bu arada aşırı akıma dayanamayan krokodil kablomdan dumanlar yükseliyor. Bu yüzden bir fan ile burayı soğutacağım. Sıcaklığımız yetmiş dereceye ulaştı ve MOSFET'leri şöyle bir kontrol edelim. Gayet iyi durumdalar. Isıtmaya devam ediyoruz. Yaklaşık iki üç dakika içerisinde suyumuzu kaynama sıcaklığına getirmeyi başardık ve gördüğünüz gibi tabağımız içerisine koyduğumuz iki yüz elli mililitrelik suyumuzu gayet başarılı bir şekilde kaynattık.
Bu defa ise devreye on iki volt altı amper vereceğim. Çünkü çok fazla aniden ısınmasını istemiyorum arkadaşlar. Yine lambayla bir test yapalım. Bakalım her şey yolunda mı? Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Bu defa sizlerle birlikte yumurta pişireceğiz. Ben yumurtayı çok pişmiş sevmem. Bu yüzden voltajı ve akımı düşürdüm. Yavaş yavaş pişmesini istiyorum arkadaşlar. Tabii siz çok pişmiş seviyorsanız daha yüksek voltaj ve akım uygulayabilirsiniz. Bu arada voltajı ve akımı değiştirerek devrenin sıcaklığını da kumanda etmiş oluyorsunuz. Bu bilgiyi verdikten sonra tereyağımızı tabağa koyduk. Şimdi erimesini bekleyelim. Eminim ki tereyağının kokusu burnunuza kadar geldi. Mis gibi kokuyor. Ben sizin için de kokluyorum arkadaşlar. Gayet güzel ve hızlı bir şekilde eridiğini belirtmem lazım. Bu arada kendimi yemek kanalında gibi hissettim ama testimize devam edeceğiz. Şimdi yumurtamızı döküyoruz arkadaşlar ve indüksiyon ısıtıcımızın performansını test etmeye devam ediyoruz. on iki volt altı amper için gayet güzel bir sonuç. Bu arada tuzumuzu eklemeyi unutmayalım. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Mis gibi de kokuyor. Şimdi tadına bakarak devam edelim. Gayet güzel ve başarılı bir proje olduğunu belirtmem lazım arkadaşlar. Şöyle kaldırıp bir bakalım. Bobinlerimiz soğuk. Sadece tabağın temas ettiği yer sıcak. Tabağımız ise elimizi yakıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumurtamızı da pişirdik. Böylece projemizi tamamladık. Bir sonraki videomuz ve projemizde görüşünceye değin hoşça kalın. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.